P&G başarılı spor hikayelerini sunar.
P&G ile başarılı spor hikayelerine hoş geldiniz. Ben Onur Yıldız.
Ben Koray Baloğlu.
Podcast Dinle'de Yasemin Adar, yani bir başka deyişle ilklerin kadınını sizlere tanıtacağız. Başarı öyküsünü anlatacağız. O kadar başarılı bir sporcu ki aslında sadece Türkiye'nin değil, bence dünyanın en iyi, en önemli sporcularından biri Koray.
Onur, biraz kendimize de kızalım. Bugüne kadar belki bekletmememiz de lazımdı ama yani bugün Yasemin Adar kimdir dediğinde aslında sokaktaki spora birazcık ilgi duyan herkesin bu cevabı vermesi gerekir. Birazcık gündemin gerisinde kalmış bir isim ama az önce söylediğin gibi ilklerin kadınından bahsedeceğiz. Güreşte ülkemize çok önemli başarılar kazandırmış bir isim Yasemin Adar.
Saniye karşılaşmanın tamamlanması için her an her şey olabilir ama Yasemin Adar Yiğit böyle giderse dünya şampiyonluğu benim diyor. Boyundurukta tuttu. Bacağı da yakaladı. Şimdi bir bohçalama çabası. Ayağa kalktı Samara Hamza. Puan vermiyor ama puan da alamıyor. Yasemin yine boyundurukta tuttu. Süre onun eline işliyor. Atıyor. Müthiş bir oyun. Müthiş, müthiş, müthiş. Dünya şampiyonluğunu işte bu boyundurukla taçlandırıyor Yasemin Adar. 4 puan hanesinde 6-0 oluyor. Ne oyundu ama. Ne hamleydi ama. Harikasın Yasemin, harika. Süre tamamlanıyor. Dünya şampiyonumuzu bir kez daha alkışlıyoruz. Kürsünün en üst basamağında göreceğiz. Yasemin Adar Yiğit bir kez daha altın madalya kazanıyor. İkinci altın madalyasını elde ediyor dünya şampiyonasında. Müthiş başarı Yasemin Adar.
Normalde güreşte aldığımız olimpiyat madalyalarına, dünya şampiyonasındaki, Avrupa şampiyonasındaki madalyalara alışkınız ama genelde erkeklerde. Yasemin Adarsa kadınlarda bunu Türkiye'ye kazandırıp o yüzden ilklerin kadını lakabını alıyor. Yani 2 kez dünya, 5 kez Avrupa şampiyonu olmuş, olimpiyatlarda madalya kazanmış bir sporcu. Aynı zamanda bir beden eğitimi öğretmeni. Lise son sınıftayken atletizm takımına giriyor. Aslında güreşten önce gülle atmada müsabakalara katılıyor ve Türkiye dördüncülüğü var. Ama daha sonra 2011'de Balıkesir Gençlik Spor Kulübü'nde güreşe başlıyor ve onu da güreşe başlatan Aslan Seyhanlı, yani eski milli güreşçimiz, Avrupa ve dünya şampiyonu güreşçilerimizden biri ve antrenör Kemal Kurt sayesinde güreşe başlıyor gülleden sonra.
Evet, şöyle yapalım o zaman. 1991 yılının Aralık ayında, 6 Aralık'ta dünyaya geliyor Yasemin Adar ve Balıkesir'in Çiçekpınar köyünde doğuyor. Bir başarı hikayesi Çiçekpınar köyünden başlıyor. Lise yıllarında beden eğitimi öğretmeninin spora yönlendirmesiyle Balıkesir Gazi Osman Paşa Anadolu Lisesi'nde atletizm takımına giriyor ama o dönem şöyle tabii ki beden eğitimi öğretmeni atletizme yönlendiriyor ve vücut yapısının uygun olduğunu söylüyor. Daha sonra atletizme başladığı sırada Bursa'dan Remziye Çıtak Kurt adında yeni bir öğretmen geliyor. Bu öğretmen gülle antrenörü aynı zamanda ve Yasemin'i gülleye yönlendirmek istiyor. Güllenin kendisine çok uygun olduğunu söylüyor. Yasemin ilk başta gülle sporunu istemiyor. Hatta gülle bana uygun değil, kaba bir spor diye de cevap veriyor. Ve bir de kilo almalarını istiyorlar Yasemin'den gülle sporu yapması için. Bu da onda bir endişe oluşturuyor. Yasemin kilo almak istemiyor ama sonra ikna alıyor, çalışmaya başlıyor. Remziye öğretmen daha sonra Bingöl'e tayin oluyor. Ama eşi Kemal Kurt, az önce sen de bahsettin, antrenör ve eşine emanet ediyor Yasemin'i. Onlar da spora devam etmesini istiyorlar Yasemin'in. Güreş yapmasan bile kuvvet antrenmanları yaparsın diyorlar. O da kabul ediyor. Daha sonra beden eğitimi ve spor yüksekokulu'nun mülakatlarına da hazırlanırım aynı zamanda diye düşünüyor. Bir yandan yine sporun içinde olmak istiyor. Piolet diye bir hareket var. Güreşçiler bu hareketi çok iyi yapıyor. Bu hareketi mülakatta yapması gerekiyor Yasemin'in. O zamana kadar jimnastik görmediği için bu hareketi nasıl yapacağını bilmiyor. Bu piolet hareketini öğrendikten sonra devam etmem diyor güreş için. Fakat iş öyle olmuyor. Hocalar güreşe yeteneğinin olduğunu görüyorlar ve başarılı olacağını düşünüyorlar. Henüz güreşe başladıktan sonra 4 ay olmasına rağmen Türkiye Şampiyonası'na katılıyor. Yani bu kısa sürede ve ikinci oluyor. Sonra da milli takım kamplarına gitmeye başlıyor. Orada hazırlanıyor ve uluslararası turnuvalara katılıyor. Yani gülle diye çıkılan yolda bir anda bizim inanılmaz başarılı bir kadın sporcumuz oluyor. Dünya şampiyonlukları, Avrupa şampiyonlukları yaşayan bir sporcunun ilk güreşe giriş süreci bu şekilde.
Gerçekten o bölümü çok iyi anlattın. Nasıl başladığını, hayatının dönüm noktalarını o gençlik yıllarında çok iyi anlattın bize. Zaten milli takıma seçildi dedin. Sonra da uluslararası başarılar gelmeye başlıyor.
Gelenek devam ediyor Dünya Güreş Şampiyonası'nda.
Bizim oluyor. Altın madalya. Üst üste, üst üste üçüncü kez.
Ben kadın güreşi olarak birçok ilkleri ülkemize yaşattım. İlk Avrupa şampiyonlukları olsun, ilk dünya şampiyonlukları olsun, ilk Akdeniz oyunları, işte İslam oyunları, birçok alınmayacak madalyaları güreşte aldım. Şampiyon olduğunda bayrağı alıp koşabiliyorsun, bir ikinci olduğunda bayrağı alıp koşamıyorsun. Ama şampiyon olduğun zaman, o bayrağı verdikleri zaman ayaklarım yerden kesiliyor. Yani sanki bir bulutların üzerinde havadaymışım gibi gidiyorum. Yani sanki bu hazzı başka hiçbir şeyde yaşamayacağım. Sanki bundan başka hiçbir şey beni mutlu etmeyecekmiş gibi geliyor.
Mersin'deki 2013'teki Akdeniz oyunlarında 72 kilo kategorisinde altın madalya kazanıyor. Bu Yasemin Adar'ın, milli güreşçimizin ilk uluslararası başarısı. Ama sonrasında yine bir ilki başarıyor. Hem kendi adına hem Türk sporu adına. Letonya'nın Riga kentinde gerçekleştirilen 2016 Avrupa Güreş Şampiyonası'nda 75 kilo finalinde Rus rakibini 7-0 yeniyor ve altın madalya kazanıyor. Adar böylece Avrupa Şampiyonası'nda altın madalya kazanan ilk Türk kadın güreşçimiz oluyor. İlk büyük başarısını burada elde ediyor Yasemin Adar.
Evet ve ilklerin kadını denilmesinin sebeplerinden birisi de bu. Milli sporcumuz aynı zamanda dünya şampiyonu ilk kadın Türk güreşçi unvanını da elde eden isim. Yine onların da detaylarını paylaşacağız. Tokyo Olimpiyatlarında üçüncülük kürsüsünde yer alıyor Yasemin ve olimpiyatlarda da madalya alan ilk Türk kadın güreşçi olarak tarihe geçiyor. Bu kadın ve güreş kavramı biraz yadırganıyor bazıları için. Tabii toplumun genelinde de olabilir ama istisna durumlar da söz konusu olabilir.
Hı hı.
Yasemin de bunu yaşamış Onur kariyerinde. Kadından güreşçi mi olur? Bu soru ona da sorulmuş. Onu şöyle anlatıyor. Çevremdekilere ilk başta güreş yapıyorum, güreşle ilgileniyorum dediğimde çok şaşırdılar ve bana kadından güreşçi mi olur dediler. Bu durum beni inanılmaz kamçıladı diyor. Yani bundan çekinmiyor. Aksine kendisini daha da motive ettiğini söylüyor. Ben bunu tüm Türkiye'ye ispat edeceğim diyor. Kadından güreşçi olur mu olmaz mı diye ve dediğim gibi de oldu diyor. İlk başta toplum tarafından çok büyük yadırgandım ve istenmedim. Şu anda insanlar benim sayemde kadın güreşini biliyor, benimsiyor.
Aynen.
Hatta takdir edip destekliyor diyor ve şimdiki kızların önünde ben bir rol modelim diyor Yasemin. Bunu herhalde madalya kazanmak tabii çok zor ama bir toplumun gözünde belli şeyi oturmuş böyle doneleri yıkmak çok daha zor herhalde. Yasemin en önemlisi bunu da başarıyor.
Etrafımdaki kişiler tarafından inanmadılar. Daha önce benim mutlaka bir judo veya başka bir savunma sporu yaptığımı düşündüler. Söylememe rağmen hani inanmayanlar oldu ama çok büyük başarılara imza attım. Yani iyi ki de güreşe başlamışım.
Kesinlikle bizim hikayelerini anlattığımız her kadın sporcunun benzer durumları var. Mesela Lale Orta'nın da hakemlik, futbolculuk, şimdi MHK Başkanlığı öyküsünü anlattığımızda yine benzer süreçlerden geçtiğini görüyoruz.
Tabii.
Birçok sporcumuz bu zorlukları yaşıyor yaşantısında ama öyle büyük başarılar elde ediyorlar ki bu ön yargıları, toplumdaki ön yargıları çok net bir şekilde kırmayı başarıyorlar. Ön yargıyı kırmanın da en güzel tarafı, en güzel şekli de bu başarılar oluyor. Az önce hem olimpiyatlardan hem dünya şampiyonasından bahsettin. Onun detayını vereyim. Fransa'nın başkentinde Paris'te düzenlenen 2017 Dünya Güreş Şampiyonası'nda ilk altın madalyasını kazanıyor.
Ve yine hem kendi adına hem de Türkiye adına güreşte madalya kazanan, altın madalya kazanan ilk sporcumuz oluyor ve 2020 yaz olimpiyatlarında, Tokyo olimpiyatlarında yine bronz madalya alarak olimpiyatlarda madalya alan ilk güreşçimiz olma unvanını eline geçiriyor. O yüzden tekrar tekrar vurguluyoruz. İşte bu yüzden ilklerin kadını deniyor Yasemin Adar'a.
Şampiyonlara tabii doğal olarak çok yoğun bir şekilde hazırlanıyor. O döneme dair şunu söylüyor. Yani kamp döneminde günde 6 saat çalışıyormuş ki inanılmaz uzun bir süre. 6 saat boyunca antrenman yapıyor. Diyetisyen kontrolünde besleniyor ve Türkiye'nin ilklerin kadını olarak ilk olimpiyat altın madalyasını almak istiyorum diyor. Hedef 2024 artık Onur, biliyorsun Paris.
Hı hı.
Şimdi onun için odaklanmış vaziyette. Başarılarını özetleyecek olursak, yani bunları ben şimdi çok rahatlıkla söylüyorum ama lütfen ünvanları ve o turnuvaları bir an gözünüzün önüne getirin.
Ya.
2020 Tokyo Olimpiyat Oyunlarında 3. 2017-2022 Dünya Şampiyonu.
Hı hı.
2 dünya şampiyonluğu var. 2018'de kıl payı kaçırıyor. Dünya ikincisi oluyor. Burada dikkatli dinleyelim. Yani bahsettiğim sıradan bir hadise değil. 2016, 2017, 2018, 2019. 4 yıl üst üste Avrupa Güreş Şampiyonu oluyor ve 2022'de bunu tekrar başarıyor. Toplam 5 tane Avrupa Güreş Şampiyonluğu madalyası var. Ayrıca bu tabii 2019'dan sonra 2022'ye kadar olan süreçte bir de 2020 yılında Avrupa ikinciliği var. O kadar başarılı ki ikincilik böyle gölgede kalıyor artık Yasemin'in kariyerinde.
Tabii ki yani öyle başarılar saydın ki dediğin gibi burada ikincilik başarısızlık gibi algılanabilir ama o da gerçekten büyük bir derece. Şimdi dünyada bu ön yargıların olmadığı bazı ülkeler var. Mesela kadınlar güreşinde Rusya, Mısır, Küba gibi ülkeler bu branşta çok iddialılar ve yendiği rakiplerinin çoğu da yine bu ülkelerden. Mısırlı güreşçiyi yeniyor, ondan sonra Rus güreşçileri yeniyor. Böylesine yıllardır kadınlar güreşine önem veren çok başarılı ülkelerin sporcularını yenmesi de vurgulanması gereken bir nokta bence.
%100. Serbest stil 76 kilo kadınlar güreş denildiği zaman dünyada herkes şöyle diyordur. Eminim Yasemin var orada, ne yapacağız? Rakipler bunu düşünüyordur. Yasemin Adar da şunu söylüyor. Yani mottosu da bu. Türk kadınını her zaman en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyorum. Türk kadınının gücünü göstermeye çalışıyorum diyor. İnşallah bu gücü 2024'te de olimpiyat oyunlarında bir kez daha gösterecek Yasemin.
Ve biz de hakkını vermeye devam edeceğiz. Yasemin Adar'a yeni başarılarını ilerleyen dönemde umarım sizlere anlatacağız. Yasemin Adar'ı ilklerin kadını Koray Baloğlu ile birlikte sizlere anlattık ve gerçekten anlatırken bir kez daha gurur duyduk. Ben Onur Yıldız.
Ben Koray Baloğlu.
Bir sonraki podcast'inde de tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
P&G başarılı spor hikayelerini sundu.